Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sıfırdan Araba Öğreniyorum serimizin ilk videosu ile birlikteyiz. Araca bindiğinizde ilk yapmanız gereken işlem koltuk ayarıdır. Güvenli bir sürüş için en önemli ayarımızdır. Peki koltuk ayarını neye göre yapacağız? Manuel araçlarda sol ayağınızla debriyaja sonuna kadar basmalı. Bu basış esnasında sol ayağınız yüz elli derecelik bir açı oluşturmalı. Bunun için altta bir demirimiz var. Bu demiri kendinize doğru kaldırıp geriye doğru yaslanırsanız geri gider, öne doğru çekerseniz koltuk ayarı öne gelir. Dediğim gibi debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Rahat bir şekilde basacağız. Topuğunuzu yerden kaldırmadan ayağınızı üç kademede bırakacağız, bırakacağız debriyajda. Birinci kademe, ikinci kademe, ikinci kademeden sonra biraz tutup son kademeyi o şekilde yavaş bırakmalıyız. Doğru koltuk ayarını bu şekilde yaparız. Ardından koltuğunuzu yükseltebilir veya düşürebilirsiniz. Bu da yolu net görmenizi sağlar. Bu ayarı solda bir mandal vardır. Bu mandalı kendinize doğru çek bırak hareketleriyle koltuğunuzu yukarıya kaldırabilir ya da aşağı indirebilirsiniz. Sırt ayarımızı da kimi araçta sağda, kiminde solda koltuğunuzun sırtındaki bölmededir. Bunu kendinize doğru çekerek koltuğunuz öne gelir. Geriye doğru çevirirsek de geriye gider. Kollarınızı uzattığınızda bilekleriniz direksiyonun üzerine düşmeli. Doğru koltuk ayarı budur. Bu arada sırtınız da koltuktan ayrılmayacak. Sırt ayarını bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Doğru ayarımız budur. Debriyaja da bastık. Bu şekilde.